Merhaba merhaba Melda Yücel T V'den merhaba. Bugün üç Şubat iki bin yirmi altı, çok merak ediyorduk Ocak enflasyonunu. Hem sepet değişti hem merkez dedi ki Ocak yüksek gelebilir. Ne olacak daha fazlası, hepsini konuşacağız. Beklendiği gibi de yüksek geldi. Info Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Ekonomist Mert Yılmaz'la birlikteyiz. Hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk Melda.
İyi bir haberle gelmedik ama sonuçlarını konuşalım. TÜİK'in enflasyonu hala yaşadığımız enflasyonu tam olarak, vatandaşın yaşadığı enflasyonu tam olarak yansıtmamakla birlikte yüksek geldi. Piyasanın beklentisinin üstünde geldi.
Doğru.
yüzde dört virgül seksen dört aylıkta TÜFE, yıllıkta da yüzde otuz virgül altmış beş arttı. ENAG dersek bu hesaplamayı da e, söylemekte yarar var. yüzde altı virgül otuz ikilik bir aylık enflasyondan bahsediyor E-TÜFE. yüzde elli üç virgül kırk iki de aylıkta karşımıza çıkan oran. Şimdi enflasyon yüksek geldi. Borsa neye seviniyor onu da soracağım ama yüzde beş enflasyonun olduğu yerde ne kazandıracak bundan sonra?
Bu bakış açısı çok doğru değil. Neden doğru değil?
Neden?
Çünkü ona bakarsan Kasım Aralık ayları da yüzde birin altında geldi. Şimdi bir aylık veriye göre pozisyonlanırsak bunun içinden çıkmamız çok mümkün değil. Sonunda bakmamız gereken şey şu. Kardeşim, bu yıl enflasyon kaç oldu ve ben bu yıl kaç kazandım? Bu ay enflasyonun gerisinde kalmış olabilirsin. Bir ay daha geride kalmış olabilirsin ama sonunda geldiğin yerde haklısın yani referansını beş olarak alıyorsan onu şu anda bugün itibariyle bence hani geçen ay borsada olanlar ve endeks kadar getiri elde edenler, edenler kat be kat katladı. Yani endeksin getirisi yüzde yirmi ama baktığında işte hani risksiz varlık dediğimiz ya hala reel getiri sunuyor dediğimiz faizde olanların getirisi şeyin altında, açıklanan enflasyonun altında. Onun için elbette aylık takip etmekte fayda var ama bunu biraz daha en azından altı aylık ya da yıllıkta bakmakta fayda var. Ee, çok enteresan işler oluyor tabii Türkiye'de. Kimse konuşmuyor genelde. Ee, nedense Kasım Aralık ayları enflasyonu hep çok düşük çıkıyor. Nedense Ocak Şubat enflasyonları da çok yüksek çıkıyor. Buna da bir kafa yormakta fayda var belki.
Evet. Zamlar belli oluyor değil mi? Çalışanın asgari ücretinin, emeklinin son, son yılın sonunda ne yazık ki faturayı işte onlar ödüyor.
Değil mi?
Aslında o yüzde beşte ne kazandırırının yanıtı bundan sonrası için bir şey söyler misin?
Hisse senedi piyasasının iyi olacağını düşünüyorum. Ama bu hızlı yükseliş oradaki getiri potansiyelimizi sınırladı. Ya bundan sonra tahminlerin yukarı yönlü revize edilmesi için bir hikayeye ihtiyacımız var ya da çok geride kalmış hikayesi olan sektörleri, şirketleri seçmemiz lazım. Bu da araştırma bölümlerinin işi. Faiz tarafına gelecek olursak ben hala ya zaten bu uygulanan reçetenin olmazsa olmazı bir reel getiri sunmaya devam edeceğini düşünüyorum. Dolayısıyla T L tarafta para tutmakta bence fayda var.
Bir diğer taraftan yine bu politikanın bir çıktısı dövizde enflasyonun üstünde anlamlı biçimde üstünde bir getiriye izin verilmeyecek. Dolayısıyla bir döviz hareketi beklemiyorum. Kur korumalı mevduattan bu kadar çıkılmışken, Merkez Bankası rezervleri bu kadar iyileşmişken ki orada altın fiyatının da çok hızlı yükselmesi rezervlerdeki iyileşmeyi destekleyen unsurlardan biri. Ee, ama şu anda bir kere net olarak uzun yıllardır söylüyorum. Portföylerde mutlaka kıymetli madenler, altın, gümüş ikisi beraber bulunmasında fayda var. Ama bugünler biraz dalgalı günler. Ama sana yayının sürprizini söyleyeyim. Bence sıra bugünden yarına değil ama tarımsal emtia grubuna gelecek. Çünkü kıymetli madenler çok iyi bir performans gösterdi. Endüstriyel metallerde işte bakırda, paladyumda pek çok şeyde iyi performanslar ortaya çıktı. Ee, biraz bence dünyanın kendi gelişmelerine de bakarak biraz tarım alanına bakmak fayda olabilir. Tabii insanlar şunu söyleyebilirler. Yani ne yapacağız yani gidip de aşağıdan buğday alacak, arpa alacak halimiz yok. Ee, belki imkanı olanlar için bir bağ, bahçe, arsa, tarla alabilmek ya da en kötü ihtimalle dünyada bu içerikte yatırım fonları var, E T F'ler var. Oraya doğru bir e, eğilim, yönelim yatırımcı için doğru bir tercih olabilir önümüzdeki döneme ilişkin.
Evet, bu kadar her şeyi tüketirken değil mi? Ee, dönce su, su en değerli olacak işin sonunda görünen o.
E, en basiti evet.
Bu enflasyon bize ne diyor? Mesela faiz indirimlerinin rutinin bozulacağı anlamını mı taşıyor?
Bence ne söylediği çok açık. E, yıl sonu için yüzde on altı enflasyon hedefini tutmayacağını söylüyor bir kere. İlk tahminler böyle üç buçuklar civarında, üç buçuk ve biraz üzerinde gibi oluşmaya başlamıştı. Sonrasında biraz Merkez Bankası'nın da yönlendirmesiyle ki Sayın Başkan ilk iki ayda dalgalanma olabilir demişti. Onunla birlikte tahminler işte dört yirmi dört elli bandına geldi. Aslında pek çok kişi şeyden korkuyordu. Yani yüzde beşin de üstünde bir enflasyon görür müyüz diye. Ama netice itibariyle yükseltilmiş, revize edilmiş tahminlerin bile hatırı sayılır derecede üstünde gelmiş bir enflasyon bu. Ve piyasanın genel beklentisi yani birkaç ay öncesinde Ocak'ta en geç Şubat'ta yıllık enflasyon otuza geleceği yönündeydi. Bugün itibariyle düşmüş haliyle otuz altmış beş ve bu yansımanın yani yüzde dört seksen dörtlük aylık enflasyonun yansımasının Şubat'a da devam edeceğini tahmin ediyoruz. Şimdi burada üç grup var. Gıda, konut ve ulaştırma. Ee, gıda enflasyonu aylık yaklaşık yüzde sekiz ve maalesef biz şunu bir türlü kabul etmiyoruz. Türkiye gıda enflasyonu sorununu çözmeden bu enflasyon sorununu çözemeyecek. Az önce Sayın Bakan'ın açıklaması var. İşte klasik yıllıktaki gerileme devam ediyor. Beklentilerden biraz yukarıda geldi falan. Ama diyor ki bir yerinde mesela Ocak ayına ilişkin olumsuz hava koşulları.
Biz bu gıda enflasyonu konusunda maşallah her ay bir bahane bulma konusunda mahir bir hal aldık. Yani işte kuraklık oldu, olumsuz hava koşulları, don vurdu. Yani ülkeyi seraya alıp öyle devam edemeyeceğimize göre bunların da olabileceğini hesaba katmamız lazım. Diğer taraftan işte ulaştırmada önemli bir şey var. E, konut harcamalarında önemli artışlar var. Ve böyle bakıldığında da son derece yüksek gelen bir aylık enflasyon var. Ee, ve burası işin ilginç tarafı, özellikle üç noktada para politikasının etkinlik alanının en sınırlı olduğu yerler. Yani sen faizi indirdin ya da yükselttiğinde kimsenin mutfakta harcadığı para değişmiyor bir şekilde. Onun için şimdi tekrar yakın zamanda korkarım bir kısır döngüye girmeyiz. Bir daha söyleyeyim yani on altı enflasyon tutma ihtimali bugün ortadan kalktı. Bence zaten yoktu da artık ihtimal dahilinde diyenler bile artık olmayacağını anladılar. Sayın Bakan on dokuza vurgu yapmıştı. Özellikle işte o Temmuz'da yapılacak maktu vergilerin bir kısmından vazgeçeriz belki diye. Bence orası da kalktı. Ben başından beri benim tahminim yıl sonu yüzde yirmi dördün ana senaryo olduğu yönündeydi. O beklenti güçleniyor. Yani sen yüzde on altı yıllık hedefim var dediğim yer, dediğin yerde bunun yaklaşık beş puanını, neredeyse üçte birini yani bir ayda tüketirsen geriye kalan süreci yönetmek ki demin dediğim gibi bunun biraz domino etkisi de var. Yani Ocak'ta dört seksen dört çıkıp da Şubat'ta herhalde bunun yüzde birin altına gelmesini de beklemiyoruz. Dolayısıyla hem enflasyon sürecinde hani o piyasacıların söylediği ama özellikle Sayın Akçay'ın böyle bir direnç gösterdiği, ya enflasyonda otuzda bir direnç var deniyor, oranın altına gelme konusunda bir direnç gösterir düşüncesi hakim, ne diyorsunuz e, önermesinin günden güne haklılık kazandığı çıkıyor ki yılın ikinci yarısı enflasyon için daha da zor. E, bu tabii Merkez Bankası para politikasını şekillendirecek. Yani zaten yüz elli puanlık bir beklentiye karşılık yüz puanlık bir indirim yapmıştı Merkez Bankası. Şimdi ayın on ikisinde enflasyon raporu var. Orada ne olacak göreceğiz. Şimdi enflasyon tahminini revize ettim dese denecek ki ya da birinci ayda enflasyon tahmini revize edilir mi?
Evet.
Revize etmezse denecek ki yahu on altı enflasyonun yüzde beşi bir ayda gerçekleşti. Bunu tutmayacağı belli. Niye ısrarla e, tahmini revize etmiyorsunuz gibi böyle bir sıkıntılı sürece girdik. Ama dediğim gibi benim tahminim yirmi dört enflasyon otuz faizdi. Hadi yirmi dokuz diyelim, belki psikolojik olarak otuzun altına gelmesi istenebilir. Kuvvetle muhtemelen hikaye biraz oraya doğru gidiyor.
Evet, şimdi borsa peki niye yükseliyor? Yani onu anlamaya çalışıyoruz. Normalde yüksek enflasyonu sevmez.
Sever ya borsa yüksek enflasyon niye sevmez?
Anlamda demek istedim. Hani tedirgin olur faiz e, indirimleri aksar mı noktasında. E, dediğin çok doğru. Onu, onu sormak istiyorum. Bu sevinç niye? Yani dün sert düşmüşken bugün yüzde ikilik bir artış enflasyon sonrasında neye seviniyor?
Ee, önce şunu söyleyeyim. Dün çok ilginç bir piyasa gördük.
Dünü de anlatalım.
Ee, hatta, hatta kendi arkadaşlarımla yazışırken, sohbet ederken şunu da söyledim.
Evet, lütfen.
Ya piyasa buradan döner sıfırlar ya da artıya geçerse bu muazzam bir iş olur. Çünkü bir şekilde dışarıdan gelen baskıyla ki zaten belli bir direnç noktasına da gelmiş. Hani biraz bir teknik düzeltme için bahane de arayan piyasa ama piyasa ona izin vermedi. Yani belli yerde hep alıcıların güçlendiğini gördük. Alıcı geldi, piyasa güçlü durdu ve bir ara artıya da geçti. Sonra kapanışa doğru bir miktar şey de gelsin, satışta gelsin. Önce şunu söyleyeyim. Dünkü piyasa önümüzdeki döneme ilişkin bence beklentilerdeki iyileşmeyi biraz sürdürdü. Yani çok kuvvetli gözüküyor piyasa bunca riske rağmen. Ee, bugüne bakacak olursak evet, yani ben de aylık neredeyse yüzde beş gelmiş bir şeye rağmen, enflasyona rağmen bir miktar baskı altında kalabileceğini düşünüyordum ki bankalar kaldı aslında. Bir ara bankacılık endeksi yüzde ikiye varan bir eksiye geldi. Bankacılıkta toplayınca üstüne özellikle en yüksek fiyat artışı uçak biletlerinde, işte ulaştırmada olduğu varsayımda işte Türk Hava Yolları ve Pegasus gibi biraz piyasanın gerisinde kalmış hisselere gelince, işte diğer taraftan yüksek enflasyon etkisiyle e, o Kasım enflasyonu düşük geldi diye e, devre kestiren e, perakende ticaretteki e, arkadaşlar da burada selam olsun bu arada. Hani yüksek enflasyonla birlikte orası da tetiklenince zaten yukarı gitme iştahı vardı ve yanlış hatırlamıyorsam gün içi en yükseği bugün gördük tekrar. Yani hani bir rekor yenilemesi söz konusu oldu. E, belli yerlere kadar geldik. İyi bir performans ortaya çıktı. Yaklaşık yüzde yirminin üzerinde, yani bir aylık zaman zarfında. Tabii bundan sonra ne olacağı çok merak ediliyor. Dediğim gibi piyasa iyi duruyor, güçlü duruyor.
Hı hı.
Ama bu fiyatlama, bu coşku sanki daha çok erken ama piyasada gerçekten o Merkez Bankası koyduğu yüzde on altı ya da yüzde on dokuzluk enflasyon tutacak. Yani makroda hikaye bozulmanın yanı sıra değil bozulmak, daha iyiye gidecek bir coşkusu var. Dolayısıyla birkaç gün içinde biraz daha bence işler sakinleşecek. Ben mesela yüz elli yerine yüz faiz indirimi yaptığımda da buna benzer bir şey düşünmüştüm ama benim öngörüm, tahminim çıkmadı.
Hı hı.
Yani Merkez Bankası'nın evet enflasyonla mücadele için daha sıkı durması, daha şahin bir vurgu, bunlar peki eyvallah. Ama bir taraftan da yıllar uzun süredir konuştuğumuz o reel sektörün finansman maliyeti, finansmana erişimdeki zorluk, bunlar hepsi sanayi sektörü hisseleri üzerinde baskı yaratabilecek şeyler. Ee, hikayeye şöyle bakmak lazım. Melda, ben en azından öyle bakıyorum. Araştırma bölümleri, aracı kurumların iki bin yirmi altı yıl sonu için bir endeks tahmini yaptı. Bizim de ekibimiz İnfo Yıl sonu tahminimizi on beş bin sekiz yüz olarak gerçekleştirmiştik. Ortalamaya baktığında yıl kapanışıyla ki on bir bin iki yüz altmış bir orası, bir yıl sonrası için tahmin yüzde kırktı. yüzde kırk getiri potansiyeli sunuyordu. Endeksten söz ediyorum. Şimdi yüzde kırk dediğin şey bir kere bugünün faiz ortamında yatırımcıya borsayı çok cazip kılacak bir getiri değil. Yani bunun neredeyse bir iki puan eksiğini risksiz getiride ve şeyde bulabiliyorsun. E, mevduatta, para piyasası fonlarında bulabiliyorsun. E şimdi sen bir ayda bunun yarısını alınca geriye kaldı bir yüzde yirmi. Yani kırk potansiyel vardı. yirmisini Ocak'ta aldık. Geriye kaldı yirmi. E sen şimdi endeks üzerinden anlatıyorum. Bir de altını çizeyim de bir yanlış anlaşılma olmasın. Endeksi satıp dönüp paranı bugün para piyasası fonuna koysan kazanacağın para getiri yıl sonundaki on beş bin sekiz yüz endeksten daha yükseğe gelecek. Ya da o yüzde yirmiyi aşan bir dönem var önde. Onun için biraz ya tahminlerin makro ile birlikte tahminlerin revize edilmesi lazım. Yani aracı kurumların araştırma bölümlerinin endeks, yıl sonu endeks tahminlerini yukarı almaları lazım. Ya da buralarda bir miktar bir soluklanmamız, dinlenmemiz lazım. Ben bir miktar soluklanmanın, dinlenmenin daha olası olduğunu ve açıkçası piyasanın sağlıklı işlemesi açısından da daha doğru olduğunu düşünüyorum.
Anladım. Bir de endeksin genelinde yayılmayan e, bir şeyden bahsediyoruz. Yani bugün evet borsa enflasyon rakamları sonrasında rekor tazeledi, rekor gördü ama hisselere dön bak. E, sen dedin mesela Türk Hava Yolları, Pegasus dedin, hisse özelinde bakmadım ama yani öyle fiyatlar çıkıyor ki karşımıza. Karşım bayrak taşıyıcı mı e, yükselmiyor böyle bir rekor sürecinde dedirtiyor. Hangi hisseler, hangi sektörler şimdi cazip olacak? Hani bir yükseliş potansiyeli var e, ve bu Şubat'ta da sürecek dediğini anlıyorum. Yanlışsa düzelt lütfen. E, burada hangi hisselerle yükselecek? Yine aynı hisselerle mi yükselecek sence?
Ee, şimdi birincisi şeyi söyleyeyim, yani Şubat'ta yükselir yükselmezi bilemem çünkü önemli bir pota- şey oldu, bir getiri ortaya çıktı. Ben biraz daha dinlenmesinin daha olası olduğunu düşünüyorum. Şu söylediğin şeye katılıyorum. Yani istisnai günler oldu son birkaç gün hariç ama alımların genele yayılmadığı bir süreç gördük. Yılın ilk günü bir banka rallisiyle başlayan, sonrasında biraz sanayiye doğru evrilen ama hep hikaye Aselsan önderliğinde yanına, hani ben onları üçlü forvet diyorum. En önde santrafor'da Aselsan var, iki kanatta Tüpraş ve Bim'le birlikte yukarı giden bir piyasa. Sonra zaman zaman işte perakende ticarete gelen, son dönemlerde, son günlerde biraz e, bankacılık endeksine gelen ama bakıldığında bir kere e, dünyadaki bu kıymetli metallerde yaşanan o çok sert yukarı yönlü hareketin e, metal endeksine getirdiği bir şey var. Son baktığımda yüzde kırk birlerdeydi. Yani endeks getirsin iki katıydı. Ona karşılık endeks getirisinin altında kalmış şeyler var. Ben hala bu enflasyonla birlikte bir kez daha perakende ticaretin, ki iyi performans gösterenlerden biri bu, e, telekomünikasyon gibi şeyin sektörlerin, yani yüksek enflasyonda arzdan kaynaklı nedenlerle fiyat belirleme gücünü elinde tutan sektörlerde biraz daha iyileşmenin ya da mevcut iyileşmenin devam edeceğini düşünüyorum. Tabii her ne kadar bankalarda bir hareket söz konusu olsa da neticede yüksek enflasyon, bundan sonraki para politikasının belirsizliği gibi riskler var. Çok geride kaldı ee, şu ulaştırma sektörü, yani Pegasus, T A V ve Türk Hava Yolları, orası bence bir potansiyel barındırıyor. Ama senin söylediğin gibi endeks gitti ama benim elimdeki kağıtlar gitmedi. Dolayısıyla ben ne yapmalıyım de, diyen bir grup var. İki, bu yükselişe öncülük etmiş hisse senetlerini portföylerinde bulunduran yatırımcıların da ya bunlar artık gitti, çok gitti, geride kalmış şirketler var. Ben acaba bunları satıp diğer yine sağlam, temeli sağlam hikayesi olan diğer hisselere mi yönelsem diye bir arayış var. Ona da herhalde önümüzdeki günlerde araştırma bölümleri bir kez daha cevap verecek. Ama şunu söyleyeyim, yine araştırma bölümlerinin çalışmalarına baktığında net olarak hangi sektörlerde ve hangi hisselerde tam beklentilerin iyileştiği ve konsolide olduğu da çok net gözüküyor aslında. Bu da bence iyi bir şey. Şunu görüyorum bir kere. Ee, yan hisselerden bir çıkış var. Çünkü yabancı ilgisi var. Buraya yabancı geldiğinde ne alacağını, hangi sektörde hangi şirketi alacağına ilişkin bir genel ezberimiz de var ve şu ana kadar bu bozulmuş değil. Ee, insanlar da yavaş ki aslında bence bu geç kalınmış bir e, portföy yapılandırmasıydı ama yan kağıtlardan çıkıp endeks kağıtlarına, özellikle BIST otuz kağıtlarına, özellikle yabancı ilgisinin yoğunlaştığı ve yoğunlaşabileceği hisselere doğru bir eğilimin olduğu gözüküyor. Yatırımcılara tavsiyem biraz işin o kısmını e, daha yakından takip etmeler.
Şimdi altın, gümüş. Altın, gümüşte durum ne? Bugün dalga geldi. İkinci bir dalga gelir mi diye soracağım sana. Dün satışla başladı yine ama bugün yükseliş var. Hani o sert düşüşün bir dalgası olacak, gidecek. Bu sağlıklı koşullara geldiğinin işareti mi? Yön ne? Sen mesela altın gümüşte e, tahminini değiştirdin mi?
Ee, şöyle söyleyeyim, yani sadece bu son iki üç günde yaşananları referans alarak bir yön tahmin etmek ya da işte düşüş bitti demek ya da buradan geri döndü, yükseliş devam eder demek için çok erken. Çünkü bunlar çok sert hareketler. Net söyleyeyim, bence dünyanın pek çok yerinde işte kurumsal yatırımcılarda, yatırım fonlarında, e, portföy yönetiminde, bireysel yatırımcılarda kaldıraçlı işlemlerde parasını sıfırlayan, hatta, hatta eksiye dönen yatırımcılar vardı. Çünkü böyle yüzde yirmi yediler, yüzde otuzlar kaldıraçlı bir pozisyonda sürdürülebilmesi mümkün olan şeyler değil. Biraz Nasrettin Hoca fıkrası gibi, yani hani diyor ya kazanın doğurduğuna inanıyorsun da öldüğüne mi inanmıyorsun diye. Çok sert hareketler gördük. Özellikle gümüşte, yani bir anda elli dolardan başlayıp yüz yirmi bir yüz yirmi iki dolarlara kadar giden bir performans. Diğer tarafta işte altında üç bin üç yüz üç bin beş yüzde uzun süre takılan altının bir anda beş bin beş yüz dolarlara geldiğini gördük. Dolayısıyla zaten bir düzeltme ihtiyacı vardı. Hatta bunun zamanı geçmişti. Ha, bu kadar sert bir hareket bekleniyor muydu? Bence beklenmiyordu. Ama bunun sebebi dediğim gibi aşırı yoğunlaşan bir pozisyonlanma, o pozisyonlanmanın hep aynı yönde olması ve burada hep kaldıraç kullanılması. Yani bu işler şöyledir. Biri tuşa basar ve oyun bozulur orada. Şimdi yaşadıklarımız aslında bu. Ee, ben hala orta uzun vadede yönün yukarı olduğunu düşünüyorum. Ama bu şu anda bu volatilitenin içinde tamam düşüş bitti, burası alım için uygundur, bak gördün mü bugün de yükseliyor falan diyemem. Ama şunu düşünüyorum, biraz yatırımcı psikolojisinden anladığımı tahmin ederek ve bu sadece bizim için değil, bir genel dünyadaki yatırımcı psikolojisi açısından söyleyeyim. O görülen en üst seviyeler, yani altında yaklaşık beş bin altı yüz, e, şeyde de gümüşte de yüz yirmi iki dolar. Oraya, orası bence belli bir süre zirve olarak kalacak. Çünkü yatırımcılar şöyle düşünecek. Yani bir kısmı zaten oyundan çıktı, onlar için game over. Bir kısmı da ya canımızı zor kurtardık, vallahi çok büyük zarar ettik. Tabii bunların bir kısmı yani yakın zamanda pozisyonlanmış yatırımcıdan söz ederim. Yoksa hani iki bin dolardan altın almış kimsenin bir zararı falan yok burada. Kardan zarar var. Ama bir yatırımcı grubu var ki onlar şu anda bence şu modda, aldığımız yere gelsin ve biz bunu bir verelim. Ben bir daha bu korkulu rüyayı, bu kabusu görmek istemiyorum yaklaşımında olacaklarını tahmin ediyorum. Onun için yönü yukarı olduğunu ama bu dalgalanmanın dalga boyu kısalarak da olsa kısa vadede devam edeceğini ve belli bir süre o görülmüş gerek gümüşe gerek altındaki e, şeylerin, zirvelerin e, zirve özelliklerini bir süre daha korumaya devam edeceklerini düşünüyorum.
Evet, böyle gider diyorsun yani küçük dalgalar halinde. Şimdi bugün bakıyorum mesela gümüşte seksen yedi doların üzerinde şu an, e, bant şöyle yetmiş sekizden seksen yediye.
İz, izninle bir şey ekleyebilir miyim oraya? Pardon, sözünü kesiyorum. Yani yetmiş iki dolara kadar geldi yanlış hatırlamıyorsam.
Aynen.
Orada, orada teknik olarak iki yer söyleyeyim. Bir, gümüşün bir soluklanabilmesi için, yani o korku tünelinden çıkması için bir kere seksen altı doların üstüne çıkması ve oraya oturması lazım.
Hmm.
İkincisi, altının da dört bin beş yüz doların altına gelmemesi lazım. Yani altında bence teknik bir bozulma yok. Gümüşte vardı. Ama o bozulmanın olmaması için altında dört bin beş yüzün üstünde kalmamız lazım. Bozulmanın telafisi için gümüşte de seksen altının üstüne çıkıp orada kalması lazım.
Şu an, şu an altının onzu bandı söylüyorum. dört bin altı yüz kırk dörtten dört bin dokuz yüz kırk bire kadar geldi. Neredeyse beş bini bir test etti desek yanlış olmaz. yüzde altılık bir yükseliş var. Diğer yandan da işte gümüşte de yüzde dokuzun üzerinde bir yükseliş var.
Yani Melda, şunu, şunu bir daha gördük.
Lütfen.
Özür dilerim, kusura bakma, böyle uzaktan yayın yapınca zaman zaman ses ayarlamasında sorun oluyor. Ben acemiyim bu işlerde.
Estağfurullah.
Ee, Bu kadar hızlı hareketin olduğu yerde bu tüm finansal varlıklar için geçerli. Yani altında, gümüşte, hisse senedinde neyse bunun. Yukarı yönlü hareket ne kadar sert olursa, yani açı ne kadar dik olursa onun düzeltmesi de benzer bir açıyla olur. Yani ne kadar hızlı yükselirse o kadar hızlı düşer. Ya da ne kadar hızlı düşerse tepkisi o kadar sert olur. Onun için yatırımcıların bu tip durumlarda yukarı yönlü giden hareketlerde, pozisyonlarda keyifleri çok yerine geliyor. Çünkü çok iyi paralar kazanılıyor. Hele kaldıraçlı işlemlerse bunlar. Ama bir gün bir yerde o düzeltmenin başladığında ona yetişemeyebileceklerini ve benzer bir hızla ortaya çıkabileceğini unutmamak lazım. Yani benim eksi gördüğüm petrol fiyatından sonra en büyük piyasa çalkantısıdır bu dünya üzerinde. Kendi adıma onu söyleyebilirim.
Yani altın Bitcoin'e döndü. Yani o tanımlar değişti değil mi? Yani e, yapılmak istenen bu mu? O, bilmiyorum. E, son olarak belki yatırımcıya da mesajla e, sen nasıl toparlamak istersin?
Ben ben dünya siyasetinin de değişeceğini, yani dünyanın da bundan çok memnun olmamakla beraber bir kabuk değiştireceğini, dolayısıyla güvenli liman arayışlarının, güvenli liman diye tanımlanan finansal varlıkların da yeniden gözden geçirileceğini düşünüyorum. Yani eskiden gördüğün o Amerikan tahvili güvenli liman algısı artık bozuluyor. Zaten sorun Trump'ı öngörememek, buna bağlı olarak aslında bir miktar Fed'i de öngörememekten kaynaklı. Bence işin esasındaki konu siyasi. Yani bu kadar altın talebinin merkez bankaları tarafından ortaya konmasının da sebebi bence siyasi bir gerekçe. Onun için e, bir kere şunu kabul etmemiz lazım. Trump Amerika'nın başında olduğu sürece ve bu dünya düzeni, belki de bu kaos düzenine kendini adapte etmeye devam ettiği sürece piyasalardaki fiyatlama açısından risklerin yükseldiğini kabul etmemiz lazım. Bu kimi zaman bizim lehimize getiri anlamında olacak, kimi zaman kayıp anlamında olacak. Nasıl ki biz bu ülkede deprem riskini biliyor ve buna göre yaşıyorsak, yani ona göre mi yaşıyoruz ondan da emin değilim ama en azından böyle bir riskin varlığından eminiz, haberdarız. Dünyada da bundan sonraki fiyatlamalar sert olacak. Onun için net bir şekilde şunu söyleyebilirim kendi adıma. Asla tek bir finansal üründe bulunmamak ve asla kaldıraç kullanmamak gereken dönemlerdeyiz. Bir daha söyleyeyim. Piyasa yukarı giderken senden benden iyi para kazanmıştır yatırımcı. Halinden çok memnundur. Yat, para kazanıldığı sürece herkes kendi yatırım stratejisini planlamasının doğru olduğunu düşünür. Bunda da haklıdır. Ama günün birinde rüzgar terse döndüğünde kendini koruyabilecek, gerçek o güvenli limana gemiyi yanaştırabilecek pozisyonda olman lazım. Bunun bence bu dönemde artık bir kısmı ne olursa olsun kenarda bir nakit para da bırakmak. Yani e, onun için bence mutlaka varlık sınıfları arasında bir portföy dağılımı, bunu anlıyorum. Yatırımcının getiri potansiyelini kısıtlayan şeyler bunlar. Çünkü dolayısıyla riskli varlığın yanında bir tane de risksiz varlık alıyorsun ve o senin Getiri potansiyelini ya da belli bir vadede baktığındaki getirini e, daraltmış, sınırlamış oluyor. Ama sistemde kalabilmek için e, bunları yapmamız lazım ve dünyanın neresinde yaşıyorsanız, yaşıyor olursanız olun, e, bir an Reha Muhtar gibi konuştum ama e, sonuçta kendi yaşadığınız bölgenin enflasyonu üstünde bir reel getiri bulmaktır amacımız. Onu bulabildiğimiz sürece hangi varlıktan bulduğumuzun önemi yok. Bugün hisse senedinden bulursun, yarın kıymetli metallerden bulursun. Ama sistemin içinde kalmak için riskimizi mutlaka kontrol etmemiz, buna bağlı olarak da finansal okuryazarlığımızı mutlaka iyileştirmemiz, kuvvetlendirmemiz gerekiyor bence.
Mert Yılmaz, Info Yatırım Genel Müdür Yardımcısı, Ekonomist Melda Yücel T V'deydi. Ağzına yüreğine sağlık diyorum. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim davet için. Daha düşük enflasyonlarda görüşmek üzere.
İyi haberlere diyelim değil mi?
Evet.
İzleyicilerimize de abone olmayı unutmayın efendim. Bir de e, yeni bir şey başlattım. E, konuklarım çok söylüyordu. Katıla aç Melda, katıla aç Melda diyorlardı. Ben de onları dinledim. Katıla açtım. Üyelere özel videolar da çekmeye başladım. Onlar da var. Katıl butonunu da aşağı bırakıyorum efendim. E, abone olursanız, üye olursanız şahane olur. Emeğe destek, özgün, özgür yayıncılığa destek adına. Teşekkürler.